Da onu yatırıyordum.
Stuttgart.
Efendim abi?
Almanya'dan dayı oğlu aradı. Stuttgart maçı kesin kazanacakmış. Arabanı sat, evini sat, ne kadar malın varsa yatır Stuttgart'ta dedi.
Ne diyorsun abi ya?
Bire üç veriyor. Yüz lira yatırdım, üç yüz lira alacağım. Haftalık rakı parası oğlum. <laughs> Stuttgart boru değil ya.
Kaçtı mı maç?
Yarım saat sonra falan işte.
E o zaman ben internetten oynayayım. Ama ne olur Necla'nın haberi olmasın, ağzıma sıçar. Yok yanlış anlama da hani şimdi alkol malkol ağzıma.
Ev hanım mıyız oğlum biz, dedikodu yapacağız?
Herkese selamlar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz. yirmi dokuz otuz Ocak e, bülteniyle karşınızdayız arkadaşlar. E, hafta içi az misli oynayın. E, yüksek oran hedefleyin arkadaşlar. İdeallerden gideceğiz zaten. Öyle düşük oranlardan vermeyeceğim. Yani bir otuz, bir kırk vesaire. En kötü bir altmış, bir yetmişlerde iki, üç fark etmiyor benim için zaten. Ben bakıyorum, analizimi yapıyorum. Şu şu olur, böyle olur. Ee, ve neyse oran fark etmeksizin veriyorum zaten. Ki diğer program, programlarımızı izleyen, hafta sonu programımızı izleyenler kazandı bence. Güzel bir kazanç elde ettik diye düşünüyorum. Özellikle yüksek oranlardan tabii ki de. O zaman e, hatırlatmalarımızı bir yapalım. Videoya bir like atmayı ve abone değilseniz abone olursanız bize destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Bunu belirtelim. E, V I P gruplarımız hakkında da bizimle iletişime geçebilirsiniz. Açıklama ve yorum kısmında da hem WhatsApp iletişim, e, hem de Telegram kullanıcı adım var. Oradan destek alabilirsiniz ya da bilgi alabilirsiniz diyelim. Ücretsiz grubumuz var. Orada da arada da canlı veya kombine şeklinde bir şeyler veriyoruz oraya da. Telegram, oraya da katılabilirsiniz. Açıklama kısmında link var. Ee, artı ne söyleyebiliriz? Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Soru, görüş, öneriniz varsa oradan da yardımcı oluruz. O zaman hafta sonunda neler yaptık ona bir bakalım arkadaşlar. Avustralya Ligi'nden bir maçımız vardı, Newcastle maçı. Bu maçta karşılıklı gol var, e, geldi. iki buçuk üst ve karşılıklı gol var. Combo şeklinde aldıysak bir altmış dörtten o da geldi. Korner maçı demiştik. Kornerler de geldi. Toplam on yedi korner çıktı zaten. Güzel bir şekilde aldık. Brisbane maçında gerçekten öyle pozisyonlar kaçtı ki yani zaten burada yazıyor. Neredeyse altı tane net pozisyon kaçtı arkadaşlar. Yani izlediğimde zaten hani o gol gelmedi ya, ben artık patladım.
Ya biz üç buçuk üst demiştik. Hani alırsak üç buçuk üst derdik. Öyle oynadık. Sadece o maçtan gittik. Atalanta maçı zaten düşündüğümüz bir skor. iki sıfır üç sıfır ayarında bir maç. Ki e, zaten <clears throat> ilk yarıdan iki sıfır oldu. bir ve bir buçuk üst demiştik. Ev sahibinin iki golü demiştik. İlk yarı kornerleri demiştik. İlk yarı kornerleri zaten e, dört buçuk üst korner demiştik. Geldi. Hepsi içeride yani bu maçta. üç bahisimiz de geldi. Bayern Münih maçında ev sahibinin golünü alın demiştim. Augsburg tehlikeli demiştik. üç iki bitti maç. Ev sahibi golü bir kırk yediden karşılıklı gol var. bir elli dokuzdan karşılıklı gol var ve üst. bir yetmiş ikiden dört beş golle ve skoruna kadar neredeyse yani beş altı tane tercihin hepsi ve yüksek oranına kadar kazandırmışız. bir üç, bir şey iki üç tarzında bir maç beklediğimi söylemiştim zaten. Tam da üç iki bitti maç zaten. Ee, o zaman bir diğer karşılaşma yani Hoffenheim Heidenheim karşılaşmasında bir bir kaldı. O diğer son golümüz gelmedi arkadaşlar. Ev sahibinin iki gol demiştik. O gelmedi. Juventus e, ilk dakikalarda dakika on sekizde kırmızı kart yedi. Yine de tutundu. Bir gol attı. <clears throat> İkinci gol attı. İptal oldu. Penaltı falan filan bir ton şey oldu. Zaten bu maçı yapacak bir şey yok. Kırmızı kart yedi. Dakika on sekizde. E, maç sonu bir ve bir buçuk üst demiştik. Oradan gitti. Leverkusen maçına hiç girmiyorum. Yani bizden biri gidip de Leverkusen'in ofansifin forvetinde dur, dursaydı gerçekten kendisi bile iki tane atardı. Bakın net söylüyorum. Öyle bir pozisyonlar karşı ki yani bildiğiniz bomboş kale neredeyse vursa doğrusun topu, hani sadece topa yön vereceksin ya. Zaten top kendisi geliyor. Ayağını koysan gol. Bir vuruyor out. Bir vuruyor üstten dışarı bilmem ne. Hani sanki bilerek mi ben artık bilmiyorum, neyse. Bu maçı da konuşmak istemiyorum. Zaten bir ve iki buçuk üst demiştik. O maç gelmedi. P S V Eindhoven maçında ev sahibi her iki yarıyı da kazanır. İlk yarı son dakikalarda gelen golle e, kazandık bu maçı da. Bir şey maçta da kazandık. bir altmış dört gibi bir oranı var. Her iki yarıyı da kazanırdı. Marsilya maçımız vardı. iki iki bitti. Monaco kırmızı kart yediği halde iki tane attı. Yani gerçekten müthiş. E, ikinci kırmızıyı da yedi son dakikalarda ama Marsilya çeviremedi. E, üst demiştik bir elli dokuz orandan. K G artı üst combo şeklinde bir yetmiş dokuz orandan ve ne demişiz? dört beş gol üç kırk sekiz orandan yine kazandırmış. Bakın oranlar müthiş.
<clears throat> Yani alanları tebrik ediyorum arkadaşlar. Herakles maçında Ajax e, iki buçuk üst ana tercih olmak üzere bir otuz beşten. Maç sonu iki ve üç buçuk üst demişim bakın. Yani maç sonu iki ve bir buçuk üst, iki buçuk üst bunları alabilirsiniz zaten. Ben üç buçuk üste bile yönelmişim. Bu ne oluyor? iki yetmiş yediden yine kazandırdı. dört beş gol dedim. Ajax son dakika, son dakika mıydı? Son dakikalara doğruydu. seksen dörtte evet. dört, dördü de attı. altı artı altıya gitti. O bahsimizde yanıldık ama yani bu söylediğim şekilde hani ben üç iki falan üç bir falan bekliyordum. Öyle oynayanlar zaten kazandı. iki buçuk üst, üç buçuk üst nedir? Maç sonu iki ve bir buçuk, iki buçuk, üç buçuk kadar full. Ya kazandık, değerlendirdik zaten. Ee, bugün yani pazar günün maçlarında da e, biraz terslik vardı bazı maçlarda ama yine de iyiydik diye düşünüyorum. Ee, ilk maçımız zaten yine Avustralya Ligi Macarthur Perth Glory maçında ne demişiz? K G artı üst oran olmadığı için söylemişim bir kırk sekizden. Korner maçı demişim. on iki tane korner çıkmış zaten. O da gelmiştir. Zaten genelde on buçuktan falan açılıyor. Ben en alttan bahsediyorum zaten her zaman. Bakın on buçuktan açılmış. <coughs> Ve e, deplasmandan bir gol bekliyordum zaten, söylemiştim. İkinci gol riskini alalım demiştim. Onu da aldık iki orandan tam tamına. O da geldi. Ee, başka hangi maçı? A Z Alkmaar maçını ben burada vermedim arkadaşlar. Yani gruplara vermiştim. Magdeburg'un e, karşılıklı gol varı demiştik. Yani bir türlü gelmedi arkadaşlar. Dakika on altıdan beri bekliyorduk. Yani bir de ev sahibi attı. Ben dedim deplasman her türlü atar. Gelmedi. Bir de üstüne kırmızı kart dedi. Tam oldu yani. <clears throat> bir sıfırda kaldı. Yapacak bir şey yok. Beşiktaş maçını da şimdi yani ne, ne söyleyebilirim ki yani şu maça? Karşılıklı gol var diyorum. Sivas altıncı dakikada atıyor. Ondan sonra gol gelmiyor. Ve ben e, YouTube şeyde de söylemiştim yani. E, geçen maç, geçen bültende de söylemiştim zaten. Dedim hani Sivas atacağını düşünüyorum. Bir zahmet olmazsa Beşiktaş da atsın dedim. Yine Beşiktaş atamadı yani. Ben ne diyebilirim ki bu yapacak bir şey yok diyeyim ya. Abi, bu arada Sivas'ı ben şeyde tek geçtim yani. Spor Toto bülteninde tek geçtim. Direkt Sivas kazanır dedim yani. Onu söyleyeyim. Ama ben yine bu kadar bir sıfırda kalacağını düşünmüyordum. Yani en azından iki bir falan kalır. Ama atamadı bir türlü. Yapacak bir şey yok. E, Go Ahead Nijmegen karşılaşması. Burada zaten direkt karşılıklı gol var dedik. O geldi. Güveniyordum zaten. Sassuolo Monza karşılaşması iki buçuk üst dedik. Yine gelmedi. Ee, Sassuolo yine kaçırdı kaçıracağını. Daha bir şey demiyorum zaten. Yapacak bir şey yok. Ee, Dortmund maçını ilk yarı dört buçuk üst korner demişiz. Bakalım. Oo, dört tane korner çıkmış. Bakın canlı, şu an canlı çekiyorum zaten. dört buçuk üst korner demişim. Ee, o da dörtte şu anda. Daha yirmi dakika var. İnşallah bir tane daha korner gelecektir diye düşünüyoruz. Ee, Sevilla falan zaten PAOK maçı koymamıştım normalde. Bu şu an değerlendirme altında. Ee, Fiorentina maçımız vardı. Onları geçeriz zaten. Şimdi hızlı bir şekilde e, zaten ideallerden gideceğimiz için e, hızlı hızlı bir şekilde devam edeceğiz. İlk maçımız yine ben Türkiye Ligi'nin hepsini aldım arkadaşlar, onu söyleyeyim. İstanbulspor Samsunspor karşılaşmasında burada en kötü iki takımın benim düşüncem e, doğrultusunda iki takımın da birer golü olacaktır. Çünkü Samsun deplasmanlarda kötü bir. İstanbulspor zaten e, ya Hero ya Mero'ya oynuyor arkadaşlar. İki takım da birbirine bence bir golü var. K G var. E, karşılıklı gol var. Değerlendirebiliriz. Bu arada yine e, oranları yazmayı unutmuşum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yine tekrardan geldik. Oranları yazmayı unutmuştuk. İstanbul, evet demiştik. Karşılıklı gol var demiştik bu maç arkadaşlar. Ee, oranı da bir altmış altı gibi güzel bir oranı var. Ve maçın hani bir bir iki bir ayarında kalabileceğini düşünüyorum. Bir taraf alırsa hani belki Samsun iki bir alabilir. iki üç gol arasında kalabileceğini düşünüyorum. Burada e, oranı bir doksan üç e, oranı var iki üç golün. Ve e, oranları da iddaa nokta com'un resmi sitesinden bakıyorum. Orada oranlar daha yüksek olduğu için arkadaşlar size de tavsiye ediyorum. Tek sıkıntısı e, bayiden oynamak. Hani bayi, bayiden oynamak derken şöyle. Bayiye gidip parayı yatırıyorsunuz. Parayı çekme konusunda da yine bayiye gidiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden dolayı pek tercih edilmiyor ama oranlar yüksek olduğu için daha mantıklı bence. Kayserispor, Antalyaspor ikinci karşılaşma Türkiye Süper Lig'den. Burada da şöyle bir durum. Kayseri çok kötü gidiyor. Gerçekten son kaç maçını kazanamadı yani. Ben en son galibiyetini unuttum. Fener maçından sonraydı galiba. Evet. iki, dört, altı, yedi tane maç falan bir türlü kazanamadılar. Tabii eksikler var, bir sıkıntılar var Kayseri'de. Öyle böyle şeyler oluyor. Burada Antalyaspor e, bence kazanacaktır. Ama ilk tercihim korner. Kornerler açık değil. Kornerler açılınca en alt baremde sekiz buçuk veya dokuz buçuk olur. E, kornerlerin çıkacağını düşünüyorum açıkçası. Korner maçım olarak düşünüyorum. Ve iki üç gol arasında kalabileceğini düşünüyorum. Hani iki sıfır, bir bir, iki bir vesaire. Ama benim tercihim iki sıfır, iki bir ayarında bir maç. O da Antalyaspor kazanabilir. iki üç gol bir doksan dörtten e, yine öneriyorum iki üç golü. Bence en fazla üç gol çıkar. E, ve riskli olarak da iki ve dört şey üç buçuk alt arkadaşlar. dört buçuk alt alabilirsiniz. Yine oran var zaten. Ben üç buçuk alta gittim. üç oranı var arkadaşlar. dört buçuk altın oranı da iki otuzlarda civarında bir oranı var. Dilerseniz bu da riskli olarak Zaten ideallerden gideceğim. Onu da belirteyim. Galatasaray, Gaziantep. Galatasaray tabii ki oran açılmamış. Niye? Şampiyon, e, şampiyonluk yolunda şey yapacağı için. Ben Galatasaray'ımızı ben ben de Galatasaraylıyım ama bir türlü oturmadı yani. E, beğenemiyorum hala. Yani bu maçı bile ben böyle tuhaf hissediyorum. İnşallah beraberlik bir şey çıkmaz yani diyorum. Çünkü bitiricilikte sıkıntı var bizim. Yapacak bir şey yok. E, ben gollere e, gittim ama şöyle gittim. iki üç gol diyorum arkadaşlar. E, atarsa bir, bir olur, iki olur. Belki Gaziantep atar. Atmazsa en fazla üç olur e, diye düşünüyorum. E, dört beş gole gideceğini düşünmüyorum arkadaşlar. iki üç gol e, arasında kalacaktır. Oranı da iki yirmi bir gibi güzel bir oranı var. Oran da gayet tatmin edici. Ve ilk yarı dört buçuk üst korner. Kornerde güzel atıyor yani. E, şimdi beşli savunma olarak çıkacağı için Gaziantep büyük ihtimalle e, aynı İstanbulspor yaptığı gibi. Burada da e, kornerlerin ilk yarıdan ağırlıklı olacağı düşünüyorum arkadaşlar. Onu da belirteyim. Trabzonspor Kasımpaşa Spor şey Kasımpaşa Trabzonspor Kasımpaşa e, bu maçta arkadaşlar Trabzon'a normalde giderim ama eksikler var arkadaşlar. Gerçekten eksikler çok olduğu için gitmiyorum. Şöyle bir beklentim var. İki taraf da gol atabilir. E, maçı direkt ortaya iki buçuk üst aldım. Yani üç golün çıkacağını düşünüyorum bu maçta arkadaşlar. E, oran da bir elli şu anda. Ve maçın üç golde zaten üç gol bekliyorum. Hani bir gol daha riskini alıyorum. dört beş gol. Yani üç buçuk üst dileyenler. Ama ben yüksek orandan e, alacağım için dört beş gol arasında kalacağını düşünüyorum. üç yirmi altı gibi oranı var arkadaşlar. Dileyenler bu şekilde bunu da alabilir. E, Benfica Este Estrela. Şimdi bu karşılaşmada genelde Portekiz'e gidiyoruz hafta için, hafta için maçtan maçlar çok az olduğu için. Şimdi bu maçta benim gideceğim tek tercih karşılıklı gol var. Direkt. Başka hiçbir şey düşünmüyorum. Üst müst falan siz girebilirsiniz ama ben direkt karşılıklı gol var diyorum. Kendi evinde e, Estrela gol bulabilir. Benfica çok açılacağından dolayı diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var. bir seksen sekiz gibi bir orandan denenebilir arkadaşlar. Ve Sporting Lisbon Casa Pia karşılaşması. Deplasman takımını bazen bazı maçlarını değerlendiriyorum. Arada güzel gollü maçlar oynatıyor. Kendisi dağıtıyor. <clears throat> Açıkçası bu maçta benim beklentim deplasman golü olabilir. Ki e, Daha önce de Sporting Lisbon'a atmış arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Lisbon'dan e, bu maçta direkt orta iki buçuk üst diyorum arkadaşlar. bir kırk üçten olabilir. E, ve combo şeklinde de yüksek orandan K G artı üst e, iki otuz yedi gibi orandan alınabilir. Bir diğer combo tercihim ise bir ve karşılıklı gol var. iki otuz altı orandan. Ee, tabii gerek var mı? Gerek yok arkadaşlar. Bunu bir ve karşılıklı gol var diyeceğimize K G artı üst de dersek aynı orandan almış oluyoruz bence. Ve ilk yarı şöyle bir risk alacağım. Ee, ilk yarıdan karşılıklı gol var olabilir. Casa Pia e, kontradan ilk golü bile bulabilir. O yüzden e, oran gayet güzel olduğu için ilk yarı karşılıklı gol varın oranı dört yetmiş. Yani bu oran tek başına bir kombin yani. E, dileyenler bu tercihimizi de alabilir arkadaşlar. Ayın yirmi dokuzundan bu kadardı. E, ayın otuzunda yeni gelen arkadaşlar, yeni videomuzu açan arkadaşlar, e, hepinize hoş geldiniz yine tekrardan. <clears throat> E, ilk karşılaşmamız zaten sadece Premier Lig'den gittim arkadaşlar. Arsenal e, Nottingham Forest e, deplasmanına gidiyor. Burada ben ev sahibinden gol bekliyorum. Onu söyleyeyim. E, geçen maçta Ajax tabii ki de şey Ajax, Ajax nerede çıktı ya? Arsenal e, beş sıfırlık bir Crystal Palace galibiyetiyle e, en azından kendine geldi diyebiliriz. Son iki golü e, doksan artıda attılar. Burada açıkçası benim ya çok güzel pas yapıyorlar. Gerçekten Arsenal'da öyle bir pas şeyi var ki yani bildiğin e, böyle izlerken zevk alıyorsunuz yani. Gerçekten güzel bir pas şeyi var. Şimdi Nottingham Forest kendi evinde olması kaynaklı bence bir gol bulacaktır. Ee, ev sahibinin golüne gittim arkadaşlar. Ev sahibinin bir golü bir altmış gibi güzel bir oranı var. Zaten siz de Arsenal'ın e, atabileceğini düşünüyorsanız zaten e, karşılıklı gol var diyebilirsiniz. bir seksen bir gibi onun da bir oranı var. Dileyenler tabii, ben ev sahibi golü alacağım. E, bu şekilde bir diğer karşılaşmamız e, Fulham Everton karşılaşması. Burada benim gittiğim tercih arkadaşlar iki üç gol arasında kalabileceğini düşünüyorum. Oranı da bir doksan dört şu anda. E, dileyenler bu şekilde alabilir. bir bir, iki sıfır, iki bir, e, üç golden fazla çıkacağını düşünmüyorum. Ama e, tek şeyim hani bir sıfırda falan kalmasın. Hani diğer gol de gelsin yani. Tek, tek orada sıkıntı yaş- yaşayabiliriz diye düşünüyorum. Ama iki tane gol de çıkacağını düşünüyorum açıkçası.
Bir diğer karşılaşma Luton e, Brighton karşılaşması. Burada iki takımın e, birer golü bence gayet makul. Luton kendi evinde e, etkili bir takım. Brighton'da e, biraz daha açık bir futbol oynayabilir. E, burada karşılıklı gol var. bir elli bir gibi orandan alınabilir bence. Biraz daha oranı yükseltmek isteyenler ar-, e, arkadaşlar K G artı üst derseniz de combo şeklinde bir yetmiş altı gibi güzel bir oranı var. Bence bu da denenebilir. Ee, şöyle e, Crystal Palace e, maçına geldik. Sheffield United oynuyor. Sheffield United deplasmanlarda çok kötü bir takım gerçekten. Bakalım beş tane atıp yirmi beş tane yemiş. Eksi yirmi averajda galibiyeti yok. Crystal Palace'da da çok e, galibiyet isteği var. Bence bu maçta da galip geleceklerdir. E, ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Ya of. E, tabii kadroda eksikler var. Ayew yok zaten milli takımda. Ve defansında bir eksik var. Ama yine de her ne olursa olsun ev sahibinin iki golünü alacağım arkadaşlar. Ee, bir yetmiş gibi orandan alacağım. Yatarsam da bir yetmişten yatayım arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Son karşılaşma Aston Villa Newcastle United karşılaşması. Ee, Aston Villa gayet iyi giden e, bir performansı var bu sene. <clears throat> Newcastle'dan o şeyleri bekliyorduk. Yani bu sene hani Newcastle'dan üç dördüncü olmasını bekliyorduk neredeyse. Ama Newcastle kadro kalitesi de iyi ama bir türlü e, şey yapamadılar. Burada son maçlarında Aston Villa tabii e, United'da iki sıfırdan mı ne maçı verdi galiba üç ikiye karşı. Evet. Ondan sonra Burnley'i yendi üç iki. O da son dakikada mı gelmişti? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Evet, son doksanda gelmiş. Everton'la da sıfır sıfır kaldı arkadaşlar. Bu maçta <clears throat> Aston Villa tarafındayım. Ev sahibinin iki golü bence gayet ideal. Ee, Newcastle çok açılıyor. Bence her türlü kalesinde iki gol görecektir. bir elli dört gibi bir oranı var. Ev sahibinin iki golü. Dileyenler iki buçuk üst ortaya alabilir. Siz bilirsiniz. Maçlarımız bu kadardı arkadaşlar. <clears throat> Ee, dinleyip de e, şey yaptı. Dinleyen arkadaşlarımız da konuşamadım, boğazım gıcık tuttu da kusura bakmayın. <clears throat> Ee, dinleyenler arkadaşlar herkese bol şanslar diliyorum. Ee, bir diğer bültende görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada az misli oynayın hafta içi bülteni. Yüksek oran elli yüz misli değerlendirin geçin. O kadar.